Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımızın Hadislerle İslam adlı kitabından devam ediyoruz. Konumuz Hidayet, İslam'ın aydınlık yolu. An Ebi Hureyre'te kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li ammihi indel mevti kul la ilahe illallah eşhedü leke biha yevmel kıyameti feeba kal fenzelallah inneke la tehdi men ahbebte. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcası Ebu Talip ölürken kendisine La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur de ki ben de onunla kıyamet gününde senin için şahitlik edeyim dedi. Amcası bundan kaçınınca Allah şüphesiz ki sen sevdiğin kişi hidayete erdiremezsin ayetini indirdi. Kasas suresi 56. ayeti indirdi. An Abdullah bin Eddeylemiyyi kal semi'tu Abdullah bin Amr'in yekul semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul İnna Allah azze ve celle halaka halkahu fi zulmetin feelqa aleyhim min nurihi femen asabe min zâliken nuri ihtedâ ve men ahtâhu dalle felizâlike ekûlu ceffel kalemu alâ ilmillah. Abdullah bin Deylemi aracılığıyla Abdullah bin Amr'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittiği nakledilmektedir. Yüce Allah mahlukatını karanlık içerisinde yarattı ve nurunu onlar üzerine yaydı. O nurdan kime isabet ettiyse o hidayet erdi. İsabet etmediği kimseler ise sapıttı. Abdullah bin Amr işte bunun için Allah'ın ilmi üzere kalem kurudu. Her şey Allah'ın ezeli bilgisiyle gerçekleşti diyorum demiştir. An Cabir kal kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahtubun nas yahmedullah ve yusni aleyhi bima huve ehluh thumme yekul men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh ve hayrul hadisi kitabullah. Cabir'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara hitap ederken önce layıkı veçiyle Allah'a hamd ve sena eder, sonra da bir kimse Allah hidayet verirse artık onu saptıracak yoktur. Allah'ın saptırdığına da hidayet verecek yoktur. Sözün en hayırlısı Allah'ın kitabıdır buyururdu. Kâlel Hasan ibn Ali'in radıyallahu anh allemeni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kelimatin ekuluhunne fil vitir. Allahümme ehdini fîmen hedeyt ve afini fîmen afeyt ve tevelleni fîmen tevelleyt.
Ve barik li fîmâ a'teyt ve qini şerre mâ qadayt fe inneke takdî ve lâ yuqzâ aleyk ve innehu lâ yezillu men vâleyt tebârekte Rabbena ve teâleyt. Resulullah'ın torunu Hasan bin Ali radıyallahu anh şöyle demiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vitirde okumam için bana şu duayı öğretti. Allah'ım hidayete erdirdiklerinle beraber beni de hidayete erdir. Sıhhat ve afiyet verdiklerinle beraber bana da afiyet ver. Himaye ettiğin kimseler gibi beni de himaye et. Bana verdiğin nimetleri bereketlendir. Verdiğin hükmün şerrinden beni koru. Hükmü sen verirsin. Senin üstüne hüküm verecek kimse yoktur. Senin dost olduğun kimse asla zelil olmaz. Eksiklikler sana yakışmaz. Ey Rabbimiz, yücesin ve kutlusun.